Ayasofya TV'den tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgiler, selamlar. Şu anda cumartesi pazarındayız. Yer Bakırköy ve sayın abimiz güzel ticaret yapıyor, ürünler satıyor. Bakalım neler satıyormuş.
Karol.
Vallahi elbise sizden aldım.
Karol ablacığım benim mal değil ya. Benim mal niye değiştiriyorum sana ya?
Sayın abicim ne satıyorsunuz? Hangi ürünleri satıyorsunuz?
Her şey, her şey. Etek, bluz, pantolon.
Vallahi ben helal etmiyorum.
Neden helal etmiyorsunuz abla?
Çünkü yalancı.
25.
Ne yalan söyledi size?
Elbisesini değiştirmiyor.
Etiketini değiştirmiyor ama ucuz veriyormuş.
Ya ucuz verebilir ama ben buradan bu elbiseyi aldım, değiştirmiyor.
Ha, değiştirmiyor. Takas yapmıyor yani. Evet, abimiz satışa devam ediyor.
25.
Evet, tüm dostları buraya etek almaya davet ediyoruz. Etekler formalita güzelmiş. Bakıyoruz şöyle.
Yaklaş. 25.
Evet, her ticaretçi adamın, her patronun bir satış usulü var. Abimizin satış yöntemi de bu şekildedir.
Abi Allah aşkına bu elbiseyi siz satıyordunuz. Geçen hafta sizden aldım. Ya yok diyorsunuz ya. Yani elbise bugün yok bu askıda.
Yok işte bizim mal değildir abla.
Geçen... Abi ben tanımıyorum,
Abla ben sana da ben o elbise değil. Adamın satmıştır gitmiştir.
Kur'an çarpsın sizden aldım.
Tamam da adam satmıştır gitmiştir.
E tamam benim de ben senden aldım.
Benim mal değil. Değil benden almaz. Ben alıp satmam.
Vallahi senden aldım.
Ben satmam onu, benim bu.
Parayı da sana verdim. Tamam ya. Vallahi bana ne?
Evet, Ayasofya TV'desiniz ve Ayasofya TV'de pazardayız. Abimizin ürünlerini görüyoruz.
Şey nerede? Bak Allah yukarıda, bak yukarıda. Bu yukarıda sen alçak boylu bir adam satıyor onu.
Hayır sen.
Sen olsun boş ver o adamın diyorsan git ben tarif ediyorum git.
Ya abi vallahi sen senden ya bırak diyor.
Ablacığım mal benim değil bak, bak bu hep karol. 10, 10, 10, 10. Tarif ediyorum sana. O adamın aynen mal var buraya. Buraya git bul işte. Alçak boylu. Paketi 10 liraya. Arayacaksın. Abla adam satıyor diyorum da aslında aynen malı görürsün. Marka, marka. Beni görüyor onu görmüyorsun.
Çünkü ben senden aldım. Göbek atıyorsun yalandan.
25.
Abla canlı yayından ne söylemek istersiniz?
Bir şey söylemek istemiyorum. Malını değiştirmiyor.
Değiştirmiyor.
Vallahi değiştirmiyorsun.
Ablacığım bak hadi adam yukarıda diyorum inanmıyor ya.
E tamam ben senden aldım.
Bak benim de adam açmıştır gitmişti.
Niye inkar ediyorsun?
Satışa devam. Evet, satışa devam.
25.
Hoppa!
Abi oyun istiyorlar.
Haydi abla, haydi abla, haydi abla, haydi abla.
İzleyiciler oyun istiyor.
Ne? Ne sen? 25.
Evet, 3 tane 10 lira. 10 lira, 10 lira. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Haydi abla, haydi abla, haydi abla, haydi abla, haydi abla.
Eyvallah, sağ olasın, var olasın.
Hadi güle güle, hadi güle güle.